Ya abimle aranız benim yüzümden bozuldu değil mi?
Ayşe, yok öyle bir şey.
Ya ben aslında bu durumu düzeltmek istedim ama önce benden olduğunu anlamadığım için.
Sakin ol. Bak tamamen yanlış anlamışsın.
Ya öyle diyorsun ama Zehra ben her şeyi biliyorum. Lütfen benden bir şey saklama. Bak beni arkadaşın gibi görebilirsin.
Bir şey saklamıyorum. Gerçekten.
Ya Zehra ben farkındayım. Ya abimle birkaç gündür aranızda resmen soğuk rüzgarlar esiyor. Ya benden para aldığını düşünüyor değil mi? Ya bak bu benim hatam. Almadığını söyleseydim eğer.
Ayşe, inan bana. Bak, abinle aramızda kötü bir şey yok. Sen neden böyle düşünüyorsun bilmiyorum. Ama biz gerçekten iyiyiz.
Ya öyle diyorsun ama ben gördüm. Yani
Hem Ömer'in para yüzünden bana kızacağına inanıyor musun gerçekten? Yani senden para almış olsam bile bana kızar mı sanıyorsun? Tamam, kuralları var, disiplinli. Sert görünüyor biraz ama öyle biri değil. En iyi sen tanıyorsun.
doğru söylüyorsun aslında.
Sen bunun için mi üzdün kendini yoksa? Bak şimdi, ben sana ılık bir süt getireyim. Onu içip uyumaya çalış biraz, olur mu? Hadi ben aşağı ineyim.
Abi?